Ya Selena ne yaptı acaba?
Ya tekrar aşık olduysa?
Ne güzel olurdu. Çok yakışıyorlar birbirlerine.
Evet bence de. Bakın görürsünüz tekrar bir araya gelecekler.
Aa, Ozan yine orada duruyor.
Evet.
Ya geçen gün de yine aynı yerde karşılaşmadık mı?
Tesadüftür.
Ya ben bilirim o tesadüfleri. Şimdi de bizimle denk gelmek için ayakkabısını bağlıyormuş gibi yapıyor.
Ay saçmalama Leyla, hiç olur mu öyle şey? Biz Ozan'la sadece arkadaşız.
Ya şey yani Atacan'la da ayrıldığına göre.
Ay sakın Atacan'la ayrıldığımı söylemeyin ona, tamam mı?
İyi.
Ozan, ne haber?
Aa, iyi. Şansa bak ya, yine burada karşılaştık.
Evet, şans değil mi?
Ee, okula doğru gidiyorsanız beraber yürüyelim.
Aa, şey Yasmin kızmasın.
Yok canım, ne kızacak hem, yoktur onun öyle kıskançlıkları.
Sen onu kıskanıyor musun?
Yo, niye kıskanayım ki? Ee, benim de yani yapımda yok öyle huylar.
Evet, biliyoruz.
Ee, senin nasıl gidiyor Atacan'la?
Ay çok kötü gidiyor hayatım. Araları çok kötü. Atacan'ın ağzı kokuyormuş, çok pis.
Kıvılcım gider misin başımızdan ya?
Niye o, yalan mı söylüyorum ben acaba? Kokmuyor mu?
Ya benim niye bundan haberim yok?
Bizim özelimiz olduğu için seni ilgilendirmediğinden olabilir Ozan.
Demek çok seviyorsun Afacan'ı.
Evet, çok seviyorum.
İyi o zaman. E, ben de Yasemin'i çok seviyorum. Hem de deliler gibi seviyorum ya. Bir arayayım da aşkım ne yapıyormuş merak ettim şimdi.
Evet haklısın, ben de Atacan'ı arayayım bari.
Aşkım.
Alo? Aşkım çok özledim seni.
Ben çok özledim seni hayatım ya.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Atacan?
Yasemin.
Tabii tabii, kapatmayın, konuşun siz ya.